C-reaktif protein karaciğer tarafından üretilir ve enflamasyona yanıt olarak kan dolaşımına gönderilir. C-reaktif protein iltihabın hassas bir belirtecidir. Normalde kandaki C R P seviyesi düşüktür. Yüksek seviyeler ciddi bir enfeksiyonun veya başka bir sorunun habercisi olabilir. Hiçbir hastalık belirtisi olmasa bile C R P'nin yüksek olması kanser, diyabet, kalp damar ve diğer bazı hastalıklar için riskin arttığını gösterir. Bazı araştırmalar C vitamini takviyesinin bir iltihap biyobelirteci olan C R P seviyelerini azaltabileceğini göstermektedir. Serbest Radikal Biyoloji ve Tıp adlı derginin iki bin dokuz Ocak sayısında yer alan bir çalışma, iki ay boyunca günlük bin miligram C vitamini alımının plaseboya kıyasla C R P'yi yüzde yirmi beş oranında azalttığını göstermiştir. Riordan Klinik Araştırmacıları tarafından yapılan ve Enflamasyonda Modern Araştırma dergisinde yayınlanan diğer bir çalışmada, C R P seviyesi orta ile yüksek seviyelerde olan romatoid artritli hastalara uygulanan yüksek dozda intravenöz C vitamini tedavisi, C R P seviyelerinde ortalama yüzde kırk dört oranında azalma sağlamıştır. Araştırmacılar romatoid artritli hastalarda intravenöz C vitamini tedavisinin iltihabı ve ağrı seviyelerini azaltmada rol oynayabileceğini belirtmişlerdir. Doğal tıpla ilgili deneysel çalışmalar ve araştırmaları takip etmek için kanalımıza abone olabilirsiniz.